Şimdi Immobile'nin reaksiyonuna gelelim. Şunu söyleyeyim, sınırda. Bak yani zorlamış sınırı. Hani burada hakem gördüğü için, bak gördü, görmese zaten derim ki neyin sarı kartı bu, sana kim söyledi de verdi derim. Orada konu başka yere gider. Yani VAR'a kadar gider. Ama burada son anda gördüğü için Immobile'nin hareketini değerlendiriyor. Kendine göre şiddetini kendine göre sarı kartlık olarak gördü. Ama zorlamış Immobile. Yani o kolun inme şiddeti hani şimdi bizim buradan nasıl ne kadar bu açılarla çok net değil.
Çok zor. Evet.
Ha şuna geleceğim bak ama benim tavsiyem Beşiktaş yönetimi veya kaptanı, teknik heyeti Immobile ile ilgili bu konulara nazaran bir konuşsun. Hatırlar mısın Immobile'nin yine bir sağ bir sol